Transferde atağa kalkan Fenerbahçe, orta saha takviyesi için flaş isimleri gündemine aldı. Sarı lacivertliler son olarak gözünü Manchester United'lı yıldıza çevirdi. Piyasa değeri 25 milyon euro olan isim için flaş teklif ortaya çıktı. İşte detaylar. Ses getiren transferlere imza atan ve bu sezon Süper Lig'de şampiyonluktan başka bir sonuç düşünmeyen Fenerbahçe'de gözler 6 numara pozisyonuna yapılacak takviyeye çevrildi. Takvimin haberine göre, Kanarya'nın Manchester United'dan Scott McTominay'i gündemine aldığı ortaya çıktı. Premier Lig devinin 26 yaşındaki İskoç futbolcusu, ön libero, merkez orta saha ve stoper pozisyonlarında oynayabiliyor. Sağ ayağını etkin şekilde kullanan ve aynı zamanda İngiltere vatandaşlığı da bulunan McTominay'in sözleşmesi 30 Haziran 2025'te bitecek. Ayrıca United'ın oyuncunun sözleşmesini bir yıl daha uzatma hakkı bulunuyor. Fenerbahçe'nin, yıldız ismi kiralamak için harekete geçtiği belirlendi. Oyuncuya son verilere göre 25 milyon euro değer biçiliyor. Geçen sezon Manchester United'da 39 karşılaşmada forma giyen McTominay, takımına 3 gol, 1 asistlik katkı sağlamıştı. Ada ekibinin altyapısından yetişen 1.91 boyundaki futbolcu, bu sezon 2 maçta sadece 7 dakika süre alabildi. İskoç oyuncunun da daha çok forma giyebileceği bir takıma transfer olmaya sıcak bakacağı gelen haberler arasında yer alıyor. McTominay, şu ana kadar Manchester United'da toplam 241 maça çıkarken, 22 gol, 5 asist üretti. Scott McTominay, 8 Aralık 1996'da İngiltere'nin Lancaster kentinde dünyaya geldi. Futbola Manchester United altyapısında başladı ve tüm yaş kategorilerinde forma giydi. 2017 yazında Kırmızı Şeytanlar'da A takıma yükselme başarısı gösterdi. 6 yıldır Manu'da süre alan İskoç orta saha, geçtiğimiz sezon 39 maçta forma giyerken 3 gol, 1 asistlik performans gösterdi. 2025'e kadar sözleşmesi bulunan 26 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.